Bir zamanlar uzak bir köyde yaşayan Ali adında bir adam vardı. Ali iyi kalpli bir insandı ama bazen aklı karışır, acaba gerçekten Allah tek mi? Ona bir ortak olabilir mi? Diye düşünürdü. Bir gün köyün yaşlı bilgesi Hikmet Dede Ali'yi yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Evlat, sana bir misafir göndereceğim. Ona iyi bak. Sonra gel bana anlat. Ali merak etti ama bir şey sormadan evine döndü. Akşama doğru kapısı çalındı. Karşısında uzun, zarif bir adam duruyordu. Üzerinde tertemiz beyaz giysiler vardı. "Ben senin misafirinim," dedi adam. Ali onu içeri buyur etti. Sofra kurdu. En güzel yemeklerini ikram etti. Yemekten sonra misafir Ali'ye döndü ve şöyle dedi. Bu evde iki ev sahibi var mı? Ali şaşkınlıkla güldü. Hayır, ev sahibi benim. Burada sadece ben karar veririm. Misafir gülümsedi. Sonra sordu. Peki, bu evin ihtiyaçlarını kim karşılıyor? Ali yine cevap verdi. Ben ekmek alırım, yemek yaparım, evi düzenlerim. Misafir başını salladı ve son olarak dedi ki, peki bu evin yönetimini başkasıyla paylaşır mısın? Yani iki ev sahibi olsa her konuda anlaşabilir misiniz? Ali düşündü. Tabii ki hayır, dedi. İki kişi aynı evi yönetmeye kalkarsa kavga çıkar, düzen bozulur. Bir evin tek sahibi olmalı. Tam o anda misafir ayağa kalktı ve yumuşak bir sesle dedi ki, İşte bu Allah'ın birliğinin sırrıdır. Koca evrende bir eve benzer. Eğer Allah'ın bir ortağı olsaydı her şey karmakarışık olurdu. Ama o tek ve benzersizdir. Her şeyin sahibi O'dur. Hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğmamış, doğurulmamış ve ona hiçbir şey denk değildir. Ali'nin gözleri büyüdü. Kalbi derin bir huzurla doldu. Sen kimsin? Diye sordu heyecanla. Misafir gülümsedi. Ben sana Hikmet dedenin gönderdiği bir hatırlatmayım. Unutma, Allah tektir, eşsizdir, her şeyin sahibidir. İhlas Suresi tam da bunu anlatır. Ve bir anda misafir gözden kayboldu. Ali hemen Hikmet dedenin yanına gitti. Yaşadıklarını anlattı. Hikmet dede gülümsedi ve dedi ki, evlat, senin evin gibi bu koca evrenin de tek bir sahibi var. İşte İhlas Suresi bunu öğretir. Allah birdir. Onun hiçbir benzeri yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Sen de artık bunu kalbine yaz.
O günden sonra Ali ne zaman gökyüzüne baksa Allah'ın eşsiz ve tek olduğunu hatırladı ve her gün İhlas Suresini okuyarak ona olan sevgisini pekiştirdi. De ki, o Allah birdir. Allah Sameddir. O doğurmamış ve doğurulmamıştır ve hiçbir şey ona denk değildir. Unutma, tıpkı bir evin tek sahibi olduğu gibi bu koca kainatın da tek bir Rabbi vardır ve o Allah'tır.